Bir Graves açılışı yapalım mı Graves? Bir Graves açılışı yapalım ya. Aa, you can FP Nunu dedi adam da görmedim ya. İlk buz hayırlı olsun.
Graves ne Uğur ya.
Güzel güzel şarkı Hakan. Ben seviyorum Graves'ı ya. Ama
Sönmez diyor ya, bıyığa bak ne <laughs> paspas çekiyor.
Chevrolet tamponu gibi bıyığı var ama harbiden Graves'ın da ya. Tenacity alalım ya. Şöyle güzel gibi ya. Ne diyorsunuz? Aldık mı almadık mı? Aldık mı almadık mı? Almadık. Tamam böyle kalsın böyle gobır gobır gobır. Oy bak babak babak babak. Ayı ne yapıyorsun lan, ne yapalım? Geleni yapıyoruz, kaçan kurtuluyor şekli.
Win basan yok kaka harbi öngörüye.
Siz öyle yapmaya devam edin ya. Parlıyor kel parlıyor şekli. Ignite Riven, dikkat ediyoruz adamın Ignite'sine. Keşke ben de Ignite alsaydım.
Item almadın kaka.
Los basın. Daha item almayı unutuyoruz. Tufi tufi ya. İtem tamam alıyorum. <laughs> Kesin los los.
Baktım 500 yazıyor boş oran.
Los'a basmayan bin pişman. Onu ben size söyleyeyim yani.
Kaka 25K win var. Oo 81 olmuş.
Los los basmayan pişman şekli. Şarkı sesi çok, tamam ayarlayacağım.
Az önce 25K'ya 175K'ydı. Şimdi 120K'ya 194K kaka. Sana güvenenler olmuş.
Amına. Bana güvenenler olmuş mu?
Az sonra sövecekler sana win basanlar.
Yok yok sövmezler ya. Los basarak baba açmıyorsun açmıyorsun, PSG Real maçı varken açıyorsun. <laughs> Bizim de makaramız bu ama biliyorsun yani bizi. Ekran hertzi tamam.
Tamam biz yayını durduruyoruz. Maç bitince devam ederiz.
Yan ekrana biz de mi açsak maçı ya?
Ha, pause'a bas kaka.
Yalnız ya adam ya beni burada. Ya abi ne yaptım ben ya? Ay, tamam yokmuş. Tamam. Tryhard. Bugün full tryhard'ız chat. Biraz şu Diamond 2'den bir çıkalım.
Ulan Furkan.
Nunu top side'dan başladı. Pushlamayacağım. Pushlayabilirim aslında, bilemiyorum. Dur bir bakalım. Tamam bu güzel. Tamam. Chill chill oynuyoruz. Zac de muhtemelen bot side başladı. Şöyle XP'lerden biraz denylayalım adama. Tamam güzel dövdük. Chill'lemeye devam. Ya bu matchup'ta ben kill verirsem, eğer Riven'ı bir tık öne geçirirsem bayağı yiyeceğiz ya.
Ignite alsam bitirmişsin ama adamı kaka. Değil mi?
Evet, Ignite alsam bayağı agresif oynayabilirdim. Tamam, bomb plating'ini de aldık. Çok şu an yani iyi değil şu lane'in böyle olması. Tamam Zac'i gördük. Ha tamam, daha bu bence red'ine de gider ya chat. Rahatız o yüzden.
Tamam, şu an her şey bizim aleyhimize gidiyor. Bence Zac o yani red'i almadan top'a gelmez ya. Gelir mi? Gelmez ya. Tamam, çok süper. Lan şurada şunu bir kessem var ya.
Adam 2 level.
Bir canı kaldı, gördün mü?
Daha görmedim.
Vallahi bir canı kaldı adamın ya. 4 canı kaldı tam. Tamam, chill'lemeye devam edelim. Red'i almadan geldi bu arada. Ya.
<laughs>
İyi. Tamam, fena değil ya. Fena değil derim ben buna. Hala da TP'mde var ya. Ignite'ını da aldık Riven'in.
Evet.
Güzel oldu.
Aynen.
Adam hani kaçırttırabildiğimiz kadar kaçırttıralım. Tamam, fena vurmadık. Ignite yok hala. Acaba Zeki işte bilmemek. Aynen. Öleceğim herhalde. Aha. Hadi oğlum. Evet, o da olur. Pek de iyi olmadı ya. Bir tane kill çıkartabilseydik süper olurdu ya.
Bunu birini stunlayabilseydi topunu, bir tuttursaydı topunu aynen kill'i almıştı.
Aynen, Riven'ı stunlasaydı süper olacaktı ya. Biraz ama oyun sıkıntı ya. Ha, öldük ya. Aa, flash attı lan Riven. Bir daha geleceğini düşünmemiştim adamın. Bot her yer lose. Bunlar ne harbiden ben anlamıyorum ya.
Bir de sen ağır camp yiyorsun yani.
Hala dövüyorum ama adama. Bizimkiler intiliyor ya. Lose herhalde bu. Ama bir böyle şey deneyebilirim ya. Hani side lane böyle split push'lan falan bir win condition çıkartabiliriz belki chat. Zor olacak ama hiç yoktan oradan hani böyle bir win, hani nasıl kazanabilirim planını buraya oynayacağım. Zac taşıyor oyunu ya. Bu elolarda da işte adamın flash'ı yok. Aferin oğlum. Bot da eziliyor ki. Hani kazandığımız şey yok. Masa yok. Görüyor musunuz? Tamam, Riven bot şeyde değil. Mid taraflarında diye pushluyorum burayı. Şuradan hani biraz plate almaya bakayım. Riven'ın şeyi de yok. 5 level adam.
Hiç. Ama adam 6 oldu. İşte biz yani şununu karşıya gelmiş olsaydı. Öldüm mü? Vay be. Adamın ignite'ı gelmiş. En kötü Nunu işte ben karşıda olmuş olsaydı o Nunu sürekli bana kar topu yuvarlıyordu. Sıkıntı yok ama. Of midde nasıl yedi çocuklar var ya, hiç belli değil. Hadi lan Nunu bir kere de hani sen bir şey yap be oğlum. Adam bak şunu şöyle beleşe pushlamasın ya. Allah Allah, şu adamın hareketlere bak. Ha? Ha şöyle oğlum ya. Şu adam yani şunu yapmasın ya. Bu kadar da değil yani. Ezik beleşe beleşe kastı ya. Buradan biraz kuleden plate çıkartır mıyız? Ne diyorsunuz? Hullbreaker'ım bitti. Bence artık öyle kolay kolay ölmem. Hala adamdan ileriyim ama. Bana açma ya. Gerçi nereye açacak ki başka herif bana açmasa. Helal lan bot. Top side'da oynayarak yani hiç güzel bir şey yapmıyoruz ama onu söyleyeyim ben size. Kesebilir. Adam bana all-in yaparsa ki keser mi beni hiç bilmiyorum. Hadi be. Bir canı kaldı. Flash atacağım. Bir can. Abi ne ballı bir Riven'la hiç belli değil yani. Zac gelmeden şunu alırsak süper olur. Tamam. Çıkıyorum. Vallahi yani ancar balı sürmüş bir yerlerine ya. Shit bow alıyorlar genelde bu şeyde, dizilimde. Full side lane ya. Full side lane gober yapacağız bu oyun. Ancar balını çalan Riven at oğlum başlığı Özgür. Ya abi of baydım çocukları sizi ya. Her yani kazandığımız hiçbir yer yok ya. Abi niye Canon oynamıyorsun? Canon'ı ben beceremiyorum ya. O yüzden oynamıyorum.
E bir de nereden çıktı o Canon meta'da mı yani, öyle bir söylüyor ki.
Yani şey fena değil aslında kaka.
Herkes Canon oynuyor gibi.
Fena değil ama. Öldüm mü? Öldüm. Aha aha hadi hadi hadi.
Lee Sin oynayamıyor ki kaka. Canon çok kolay çar ya.
Ya şey matchup'larını falan pek şey yapamıyorum. Yok. Zac burada mıdır? Ha, tabii ki de burada. Yine mi öldük?
Ya 15 kişiye saldırdım.
<laughs>
Vurdum vurdum. Ana model o şu an. Oyunun özeti o. Şu Riven'daki şansın %7'si bende olsaydı zaten. Baksana ya. Şuna bir baksana baba. Şu canlı şunu yapıyorsun ya sen. Onu sen. Aa, bir de bu geldi ha. Tamam, Riven'ı öldürdü ama çocuk. Ne fark edecek ki? Bizimkiler midden bir şey alamadı. Alamadı. Hadi hadi lan, hadi lan, hadi lan. NT. NT, NT, NT. Güzel dövüşülüyor ama ha, sarıyor yine. Sürekli dövüşüyoruz ya. Fena değil. Adamlar tapa yattı, ara yaptı ya. Nedense ama böyle hala bir kazanılacak. Şuraya TP atmadım mı? Öldüremeyebilirim ama ya. Öldü ya. Flash'ı yok Karma'nın. Bekledim shield'ının geçmişini, ondan sonra attım.
Tecrübe değil, tecrübe. JL.
W'm olsaydı bunu da döverdim ya. Şu an zor. Ultim de yok. Hiçbir şeyim yok. Of, çok güzel oynadım ha. Tamam, base'imizi alalım. Shield bow'umuzu alalım. Ignite yok adamın. Harbi güzel oynadık.
Okusana lan aboneliğimi.
Hoş geldin abi. Ne bağırıyorsun ya?
Olsun, okuyacaksın abone. O kadar abone olduk, Prime bastık.
Niye sen bizi okuyor mu?
Niye? Olursan okurum.
Oğlum okumuyorsun.
Görmedim ki hiç olduğunu.
Yok kardeşim, ben ne okuyacağım seni?
Bir kere oldun, kaç aylık oldun kim bilir. Ya ay şeyini kutlamıyorsun ki göreyim.
Çok ayıp.
Hani dönüm şeyini kutlamıyorsun ya.
Helal oğlum. Ataşehir drop saati ya bu saatler.
Şu an iyi. Şu an iyi. Hiçbir şey yok şu an.
Ha, aynen şu an güzel, evet ben de yürüyorum. Bak bu build'in o mantığını anladınız mı ama chat? Full side'da duracaksınız. Tekken bayağı hani bela sıkıntı çıkartabiliyorsunuz adamlara. TP avantajımı dökmem lazım.
Belayım lan. Ben belayım. Kaka.
Bela. Aa lan nereye gidiyorsun? Eşşoğlu eşek, nereye gidiyorsun?
Seni iplemiyor lan.
Ha ne o? Beni harbiden iplemedim. Abi drop'a yayın girdi.
<laughs>
Devamke şekli. Devamke kardeşim. Bizimkilerin hepsi şey site'da. Şöyle şurayı pushlayıp bir red'e almak istiyorum chat. Red'e alırsam süper olur. Flash'im de geldiği zaman site'da ekstra bir güçlü olurum bence. Acaba hiç gitmese miydim red'e? Bu int olmuş olabilir. Yapma. Ya.
Of! Parçaladım var ya herifleri. Yem. Parçaladım lan, parçaladım vallahi. Böyle pink ward'u yukarı atayım. TP'leri de yok, aldık. W'yu da güzel attım ha.
Nerede lan o lose basanlar? Dur daha erken konuşmayalım ha kaka.
TP araya atmayacaktım ha. Atsam mı atmasam mı diye düşünüyordum. Bir anda attım. Böyle bir wave daha alacağım.
Senin takım da move'ladı, iyi oldu.
Güzel çocuklar oynadı ya. Ben şimdi belki grup olabilirim ya chat. Grup olmaya bakabilirim yani. Çünkü harbi harbi felaketim yani şu an. Şu Drake'e de bir grup olalım. TP'm de yok ya. Aslında top'a da gidip Yasuo'yla yüzleşebilirim ya. Harcarım bence Yasuo'yu falan. W'sunun hepsini atmazsa. Şey, bütün W'sune vurmazsam Yasuo'yu Masuo'yu da harcarım. İlk bir mid'i pushlayalım. Çevir oğlum, çevir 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 çevir. Aha. Hadi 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 hadi. Öyle oğlum. Drake'i alın. Ben gidip şunları darlayayım şurada ya. Bir de gelen wave'i alalım. Adamlar beni LCS oyuncusu zannediyor olabilir yani. Los basanları pırpır eden Graves dediğimiz. Geliyorum. Zek 5 saniye, Zeri 5 saniye. Helal oğlum. Aferin lan Victor. Hayırlı çocuk. Bence gerek yok, gerek yok. Gel gel, geri gel, geri gel. Teyze de biz alalım ya. Tamam ya, kazandık herhalde bu oyunu. Adamlar bensiz bile kazanıyor artık.
Pressure'ın yetiyor kaka ya.
Oyunda olmam yani, yalnız bu oyun bana yazmaz mı? Yani oyunun ölüsünü bir tık kurtardım yani.
Aynen öyle. 15 FF'ten kurtardın oyunu kaka.
Pes etmedim ya. Bugün mental iyi gibi ha kaka. Lan kaka 17 saat uyudum biliyor musun?
<laughs> Maşallah. Ben de bugün kaka soba oynuyorum. Biri S dediği an muteyi basıyorum, oyunumu <laughs> oynuyorum kaka.
Baktım ben bugün sen chatten biri SA yazıyor sana da SA yazma, SA yazma falan yapıyorsun adamı. Korktum onu. Yazma, selamun aleyküm yazma.
Ya kaka. Ya bir adam 50 kere SA yazıyor. Yani ben de şimdi herkes aleykümselam diyorum ya gördüğüme.
Ha.
Çözmüş onu.
Ha sürekli SA SA.
Sırf beni konuşturmak için aynen. Ulan sonradan fark ettim onu da. Ulan bir bakıyorum aynı nick.
Aynı adam gelip gelip SA yazıyor.
Aynı adam 10 kere selam Yılmaz hoş geldin dedim mesela.
<laughs> Victory yeni sponsor ya.